Çok güzel oldu babacığım, eline sağlık.
Serkan Usta çalışıyor. Maharetini gösteriyor arkadaşlar. Ne iş görün Serkan Usta?
Şap atıyor, şap.
Ayhan'ın o da sizi iyi o şeyde uğraştırdı ha.
Vallahi var ya.
Sanki destek daire yaptık sanki buraya.
Evime bu kadar uğraşma değil.
<laughs>
Ayak parça alıyor. Bu ay getir. Selamünaleyküm dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu çocuk beni yordu. İş çıkıyor iş.
Hangi çocuk?
İşin içinden iş çıkıyor. Daha bunu yaptık, şimdi bir de boya çıktı benim başıma. Ben biliyorum ya. Vallahi ben biliyorum ya.
Sıdalanma canım. İzleyicilerimiz şimdi şey der. Serkan yaptığın ne iş, neye sıdalanıyorsun diye.
Ya işte sıralanma. Ben dedim ki iki halı at otur dedim. Ben ne güzel tavanını yaptım, duvarını yaptım.
Ayhan orayı da yapınca küçük küçülmüş gibi aynı ev.
Yine sanki aniyete bakın.
Ben burayı yarın müzik odasına çevirdim burada.
Doldur doldur hadi. Müzik odasına mı? Lan size ders veren hocanın odası bile böyle değil lan.
Hı?
Duydun mu?
<laughs> Ne?
Ders gördüğün oda var ya.
O oda hocanın değil ki.
Kimin olursa olsun işte.
Ayhan'ın kafasına bakar nasıl tozlamış yazık.
Hadi at içine at at at. Sonra sıçat. At. Hep doldur orayı. Valla bu iş beni yordu ya.
Serkan acıktık diyor. Ben de onlara bir şeyler hazırladım arkadaşlar. Yukarıda hemen bir çay koydum. Bir sucuklu makarna şey yapacağım. Makarna diyeceğim.
Makarna yapma ama.
Sucuklu yumurta.
Yumurta. Tamam aynen. Kaç bakayım bir daha mastarı.
Ben kendime mantar pişireceğim. Hadi kolay gelsin o zaman.
Tamam.
Mastar öyle mi çekiliyor? Buldun mu mastarı?
He buldum.
Baba sonraki getirdiğimiz yerler arkadaşlar fazla gelmiş.
Serkan iş yaparken da konuşmaya üşeniyor gibi kapatıyorum hadi arkadaşlar. He buldum diyor.
Konuşmaya üşenme.
Ne örüyorsun ya?
O kızdı bana.
Görüldü mü iyi görürsün. İyi oldu ama.
Bura cayır cayır yanar kışın.
Burada otururuz biz, zoba yakmazdık. Kömürü şuradan alırız. Bura koruk. Kömürü de aldık koyduk arkadaşlar ilkenden. Kaç aldıydık Serkan tonunu?
4300.
4300 mü?
Hı.
Şimdi kaç oldu ki?
5, 5,5.
Ha 4300 aldık. 5 5,5 olmuş şimdi şeysi tonu.
Her gün zam geliyor her şey.
He hafta demeden değiş.
Aziz Allah şifat ya Resulallah. İşimizi bitirdik dostlar. Bura bizi bayağı uğraştırdı. Şimdi de şap attık. Taban düzgün olmadığı için parke olmadı.
Ayhan güle güle otursun. Parkesini de yarın bir gün yaparız. Çünkü bunun kuruması lazım. Yoksa parke şişer. Elmas çiçekleri de çoğu yeni açmış, çoğu kuruyor. Elmas dolmalık biberleri burada kuru diyor dostlar. İpe dizmiş.
Selam.
Selamünaleyküm tekrardan dostlar. Mutfağa geldim.
Aleyküm selam.
Elmas Hanım neler döktürüyor bir bakalım.
Bugün bir şey yapmadım.
Mantarlı yumurta, sucuk, çay, daha ne olsun. Sabah kahvaltısında da mercimek çorbası vardı. Eşimin eline sağlık dostlar. Şu yandan çekim yapayım. Pencerenin ışığı vurduğu için güzel çıkmıyor videolar.
Esas sabahın da şey var değil mi? Mercimek çorbamız var.
Evet. Ayhan'ın odası vallahi yordu beni Elmas.
Bir tane kıracağım da içeride içeride. Hı? Bir tane yumurta içeride diyorum.
Ayhan'ın odası diyorum bizi oynattı diyorum iyice.
Yumurtalar alamayınca şeyden kendinden geçmiş bana da atayım bari. Son kullanma tarihi mi geçti ne öyle dükkanın ki? İçinden çıkmıyor biliyor musun? Kurumuş iyicene.
Ne bileyim ben.
Geçen de haşladık da öyle oldu ya, yarım soyulmadı bitmiş. Hiç bakmadan alıyor. Tarihine falan.
Bak daha yeni aldım bak bir daha bak tarihini.
Yok bu senin aldıkların değil, bizim kendi dolabımızdaydı. Arkadaşlar ben de biraz İlker bacımla konuştum. Ondan sonra Derman ablam aradı. Rukiye ablamla konuştuk. Derken kızlarına
Çene yaptınız. <laughs>
El işi yaptım. Azıcık Serkan ile kahve yaptım. Tarihine bak bakalım. 30 Eylül 2023. Eylül.
Bu ayın 30'u.
He.
Bitireceğim bu ayın 30'una onu Elmas.
Biter kalmaz da. Bu koy yumurtamız. Mesela bakmayın. Belki bizim tavuklar da yumurtluyordur. Daha ne küçücük yumurtası bastı.
Firik yumurtası o, firik.
Yok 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 yok. Şey, eke tavuğumuz öyle küçük kuzlar.
Bence firik yumurtası o. Ataks yumurtası o.
İbrahim okuldan geldi. Ona biraz ceviz falan hazırladım tabağına. Acıktım anne dedi. Aynı Serkan gibi o da menüyü sordu. Ne var ne yok diye. Ben de saydım. Sonra dedim ki ben de mantarı yemem dedi. Sucuklu yumurtayı belki yerimdir.
Yer yer.
Ona şöyle bir çorbayı da ısıttım da kalan çorbayı ona koydum.
Sucuğa yumurta kırdın ne?
Hı.
İyi, eline sağlık.
Kırdım. Tuz biber de aldın mı?
Artası da üstüne.
Çay demledim arkadaşlar. Bugün de böyle olsun.
Ya şey yenmiyor ya daha.
Serkan istemiyor yemek yapmamı.
Kışlık yemek. Arkadaşlar ağır oluyor kışlık yemekler. Böyle hafif kızartma türü, kahvaltı türü daha güzel oluyor.
Biraz da yoğurt koyayım.
Bir ay sonra kışlık yemeklere geçerik.
Topuğum yarılmış yürüyemiyorum. Üstüne basamıyorum.
Soba kuruldu mu Elmas, kışlık yemek zamanı geldi demek.
Benim günüm doldu demek.
Yani.
Ben severim sobada yemek pişirmeyi.
Ben de severim kışı da çamur olmasa bile. Bu sene yine iyi Allah'a şükür yolumuza taş ne döşendi.
Olmaz herhalde bu sene.
Çamurdan
Pek o kadar çamura çökmezdik diye düşünüyorum ben.
bence de. Bir de doğalgazımız gelirse seneye, çoğu yere geldi, bizim mahalleye gelmedi daha. Bundan sonra kömürden de kurtuluyor. Arkadaşlar 2-3 ton kömür yakıyor. Bir oda ısınıyor. Diğer yerler soğuk oluyor.
Ya takipçilerimiz diyor ki onlar herhalde köyde yaşamamışlar hiç. Biz sobaya kömürü basacağımız biz 2 ton kömür yakmamıza rağmen bir göz odaya orayı ısıtamıyoruz diyorum. Anlamıyorlar mı? Anlamak mı istemiyorlar bilmiyorum. Açacağımız sobaya hiç durmadan kömür atacağımız, kapıları açacağımız, bütün odalar ısınacakmış.
He. Vay anasını. 210 metrekare ev.
İç Anadolu'nun soğuğundan haberleri yok herhalde. Çok soğuk bizim buralar.
210 metrekare yeri biz o sobayla ısıtacaklar. O zaman doğalgaza onlar da öyle içsin. Doğalgaz niye yakıyorlar? Kömürlü bir soba alsınlar, bassınlar kömürü, ısıtsın. <laughs>
Bence gerçekten yaşamadıkları için ya da anlamak istemiyorlar.
Bilmiyorlardır ya.
He olabilir ama ısrarla söylüyor olmuyor. Sadece bir odaya 2 ton kömür yakıyor biz diyor. İşte bilmiyorum. Hadi gelin.
Biz buradayız, hadi gelin diyor.
Çocuklar çağır.
Eline sağlık. Bizlere afiyet olsun dostlar. Videomuza yemekten sonra kaldığımız yerden devam ederiz.
Turşu koyacağım, turşu.
Koy bak.
Evet dostlar. Menümüz bugünkü karpuz, sucuk, mantar, çorba, pekmez, yoğurt. Allah bunları nasip etmiş.
Karpuz.
Allah herkese nasip etsin.
Amin. Bir yiyelim bakalım, acıktık.
Aynen. İbrahim'im de okuldan geldi. O da acıkmış.
Senin geleli çok oldu.